Baskı sonuç verdi. Ozan, Serdar vurdu ve gol! Mehmet Emin'le oynadı. Emin pasını aktardı. Şimdi Aykut tek topta başarı var. Karşı karşıya ve top ağlarda gol. Tarış kullandı Kadir'e doğru. Kadir, Kadir, Kadir geçti rakiplerine. Kadir, Kadir ve gol! Ora bölgede baskı devam ediyor. O baskı hata getirdi ama Emin bu fırsatı değerlendiremedi. Aldı. üçe bir geliyor şimdi. Olgun tek top, net fırsat. Kadir ortası, bir kafa ve gol. Emin ve top ağlarda gol. Aykut'un pası. Yardıma geç geldi arkadaşlar ama Ozan kurtardı oradan. Şutunu da çekti. Kaleci de ikamet. Pas karşı karşıya. Aykut, Mahmut ve gol. Top ağlarda Olgun'un golüyle. İki kişi, üç kişilik baraj var. Arda direğin yanından dışarıya. Yani atak şansı olur mu bakalım. Aykut hareket halinde. Aykut'un pası, bir dokunuş. Da bir şut. Kaleci Olgun tekrardan Emin pası. Mahmut boş kaleye. Top gruplardan çıkmayı garantiliyor. An itibariyle Erhan pası ve Aykut ve top ağlarla. Bu sezon onlarda da bir talihsizlik var form grafiği anlamında. Bu maçta da aslında onu çok gördük. Özellikle ilk yarıda bunun sinyalini bize verdi. İkinci onlar açısından da bunu dile getirebiliriz. Top ağlara gidiyor. Gol oluyor. Arda Emin ön direkte iki arkadaşı vardı. Emin koştu. Yap. Kademeyi kapadı. Erhan tek de çok şık bir gol. Kadir pasını aktardı. Karşı karşıya Erhan uzak köşeye. Şık bir pre. Pasını aktardı. Aykut çaprazda karşı karşıya. Aykut indi, verdi. Erhan atamadı. Emin bu sefer topu. Aykut ve top ağlarda. Yanların da ufaktan belli olduğu bir haftaydı aslında ama önümüzdeki hafta artık son hafta biliyorsunuz Business Cup'ta beşinci hafta sonunda belli olacak.